Arkadaşlar, videoya geçmeden önce pazar günü yeni bir liste yayınlayacağız. Bu listeler gibi bunu özellikle söyleyeyim. Tabi bunlar kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görüyor. Özellikle belirtelim. Bu hisseleri de inceleyip arkadaşlar pazar günü yayınlayacağımız hisseleri incelemeniz için de mutlaka aşağıdaki katıl butonundan üye olun. Destek üç üzerine ve TikTok'tan profil sayfamdan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim hemen listemizi değerlendirmeye başlayalım. Merhabalar dostlar. Arkadaşlar on dört Kasım bugün. Bugün üç haftalık listemizin bir tanesi artık sonlandı. Ne zaman başlamıştık listeye? yirmi yedi Ekim'de başlamıştık. Bakın arkadaşlar, daha sonra başladığımız üç Kasım'da başladığımız bir listemiz var. Arkasından bir de on Kasım'da başladığımız bir listemiz var. Şimdi bakın arkadaşlar, yirmi yedi Ekim'de başlayan üç haftalık geçerli listemizde yüzde arkadaşlar kaç diyelim, doksan beş arkadaşlar. yüzde doksan beş civarında bir başarı sağladık gibi gözüküyor. Ciddi bir başarı arkadaşlar. Bakın sadece bir hissemiz borsadan daha az tepki hareketi gerçekleştirmiş gözüküyor. Bakın listemiz tepki hareketi üzerine kurulu. Görebileceği en yüksek değere göre kurulu bir sistem üzerine arkadaşlar yapıyoruz bu listemizi. Ve şu anda yüzde bir nokta doksan sekiz borsamız yirmi yedi Ekim'de girdiği fiyattan arkadaşlar, daha doğrusu yirmi yedi Ekim'den önce girdiği fiyattan yüzde bir nokta doksan dokuz maksimumu gördü. Bizim portföyümüz yüzde dokuz virgül on sekiz, yaklaşık beş kata yakın arkadaşlar bir farkla bizim portföyümüz daha yüksek bir getiriyi gördü arkadaşlar. Yani yirmi bin yedi yüz kırk dört lirayı on dokuz bin lira her hisseden biner liralık aldığımızı düşünürsek on dokuz bin liralık paramız arkadaşlar yirmi bin yedi yüz. Bakın üç Kasım'da başlayan listemize baktığımız zaman borsamız arkadaşlar yüzde yüz üzerinde. Bu yüzde doksan beş civarındaydı bir önceki arkadaşlar. yirmi yedi Ekim'de bu yüzde yüz hepsi bütün arkadaşlar hepsi tepki hareketi olarak da borsamızdan daha fazla tepki hareketi gerçekleşti gözüküyor. Ve baktığımız zaman da bakın yüzde bir nokta altmış beş en yüksek getirisini sağlarken on dokuz listemiz yaklaşık arkadaşlar yüzde sekiz, yani on dokuz binamız yirmi nokta yirmi bin beş yüz lirayı gördü gözüküyor.